Evet. Kadırga'da ilerliyoruz sokaklarda. Küçük Ayasofya Camii'ni gördük. Adı da üzerinde. Aslında Ayasofya Kilisesi. Küçük Ayasofya Kilisesi. Ayasofya'nın benzer özelliklerini taşımakta. Mimari anlamda baktığınız zaman şöyle göstereyim ben size. Caminin hemen arkasında da raylar ve rayların ön tarafında da sahil yolu devam etmekte. beş yüz yirmi yedi tarihinde birinci Justinian ve eşi Theodora tarafından yaptırılan bir kilise. sekiz köşeli bir kubbeye sahip. Mimari bakımdan öylesine zengin ki emin olun Büyük Ayasofya Camii'ni aratmıyor diyebilirim. Evet dostlar, Küçük Ayasofya Camii'ne girmiş bulunuyoruz. Ee, içeride biraz gezeceğiz. Sorumlu bir arkadaşımız var. Ona da bir merhaba demek istedim. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi sizler.
Vallahi bizler de iyiyiz. İyi diyelim, iyi olsun.
Allah daha iyisin.
Amin. Allah razı olsun. Şu pandemi zamanında zaten e, bu kadar da iyilik bize yarıyor gerçekten.
Tabii tabii.
Bugün de ziyaret etmek istedik. İsim neydi?
Bugün Mehmet.
Mehmet Bey, memnun oldum. Ben de Serhat. YouTube kanalı Serhat Aslanca'dayız.
Hı hı.
Bugün Ayasofya'yı gezmek istedik. Küçük Ayasofya Camii'ni. Sizin de küçük bilgilerinizi almak isteriz. Şöyle vaktinizi de alıyoruz ama
Tabii tabii. Memnuniyet.
nasıl bulunduğumuz ortam, mimari yapısı?
Mimari yapısı efendim gezer.
Şöyle bir gezebiliriz değil mi?
Bu yapı hakkında bilgi vermeden önce, kısa bir bilgi vermeden önce Daire Başkanı Sayın Mahir Polat Beyefendi burayı gezerek e, camiye bu günümüze kadar ki zamana kadar tapınaktan kilise, kiliseden cami olan günümüze kadar ki olan tüm hikayesini anlatmıştır.
Hı hı. Hı hı.
YouTube'dan Mahir Polat Küçük Ayasofya Camii yazarak e, tüm güncel bilgilere ulaşabilirler. Onu da belirtmek isterim tabii.
Değil mi? Tamam. Mahir Polat.
Evet, Küçük Ayasofya Camii.
Tamam. Bunu da dostlarımıza buradan önemli hatırlatalım. Mahir Polat deyip YouTube'da da kaydı varmış. Küçük Ayasofya hususunda bilgileri edinebiliyoruz.
Ben burada bir iki ayrıntıyı göstereyim. Siz gezin, gezin beyefendi.
Hı hı.
Bu vaftiz kuyusu.
Hı hı.
Burada Hristiyan kardeşlerimizin geleneklerinde, inançlarında çocuklar doğduktan sonra doğarken günahkar doğup sonra yıkanınca temizleniyorlarmış. Öyle bir inançlarından dolayı bu değil.
Hı hı. Ha, vaftiz ettikleri e, kuyu burası.
Kuyu burası. Evet.
Anladım.
Hı hı.
Vaftiz havuzu.
Evet.
Evet. Çok iyi ya. Teşekkür ederiz. Başka neler var?
Başka işte şu minber burada, orada e, tünelimiz var, burada tünel var.
Minber burada. <laughs> Ha, o çok enteresan.
Tünel var.
<laughs> Şöyle bir bakalım. Tabii Roma zamanında da e, bir takım dehlizler özellikle <laughs> yoğunluk kazanmakta.
Tabii tabii. Tabii.
Şurada galiba.
Buyurun, buyurun, evet, burada. Tünel burası.
Değil mi? Şöyle bir gösterelim dostlara.
Tünel.
Tabii biraz böyle karanlığa kaldığı için çok da e, net görüntüler alamayabiliriz.
Tabii tabii. Bu üst katlarımız ise imparatorun ayini buradan izliyormuş imparatorun.
Hmm.
Üst katlarda kadınlar, seçkinler aile katı.
İ- Dostlar, imparatorun e, ayini izlediği odayı görüyorsunuz şu an.
Üst kat. Çıkacağız zaten biraz.
Evet, çıkabiliriz. <laughs>
Namaz burada bayanlar yani. Burada.
Burası Hünkâr Mahfili galiba, değil mi?
Evet, Hünkâr Mahkemesi.
Ee, Osmanlı dönemine ait tabii ekler de mevcut.
Evet, Osmanlı ait bunlar da o dönemden kalma.
Hangi tarafta kıbla?
Göstereyim ben size.
Kibla.
Böyle şöyle.
Evet.
Ha, şöyle.
Namaz için gelenlerimiz de var tabii, cemaat.
Burada, bu ne?
Kıbleyi öğrenmek istiyorlar. Ee, içeride çünkü gerçekten e, halıların istikameti kıblemiz olmuş oluyor. Baktığınız zaman biraz karışık tabii. <laughs>
Bayanlar yeri şurada. Sağdan devam edin hanımefendi.
Tamam.
Sağdan devam edin. Buyurun beyefendi.
Tamam, şöyle çıkalım bakalım. Vallahi bugün şanslıyız. <laughs> En azından e, burada bulunan sorumlu arkadaşımız da bize fazlasıyla yardımcı oldu. Hünkâr Mahfili'nin üzerindeyiz şu an.
Bu yazılar bunlar bin beş yüz kilise döneminden kalma şurada. Yunanca imparator övgüler yazıyor.
İmparator?
İmparator övgüler. İmparator övgüler Justinian.
Hmm, evet.
Yunanca. Gelen misafirlerimiz İncil'den ayet mi diye soruyorlar ama imparator övgüler yazıyor.
Hı hı.
Bu kısımda.
Evet. Ee, şu görmüş olduğumuz e, taş kesitin üzerinde bulunan Yunanca yazı e, imparatora birinci Justinian olmalı bildiğim kadarıyla e, imparatora olan övgülerden bahsetmekte.
Evet. Üst kattan çıkalım.
Evet, Mehmet Bey sağ olsun yardımcı oluyor. Şimdi buradan şu üst kısma çıkacağız yine.
Üst katımız.
Hadi bakalım çıkalım. <laughs>
Zemin düzgün, dikkat edin, ayağınız falan.
Hı hı.
Bu
Tamam, teşekkür ederim. Zemin öylesine eski ki e, bakımı ona göre yapılmış. Birebir yenilenmiş, restore edilmiş diyebilirim. Yapanların emeklerine sağlık. Teşekkürler diyelim buradan.
camimiz buradan daha bir başka güzel.
Evet.
Duvarlarımız.
İşte Küçük Ayasofya Camimiz. Gerçekten harikulade.
Serhat Bey, bir de buradan manzaramız da var yani. Manzara da, e, o da
Ha, değil mi? Bu da e,
eski tren yolu. Hayır.
çok güzel.
Deniz.
Evet. Gerçekten harika. Buradan baktığınız zaman şöyle bir denizi de izleyebiliyoruz. Manzaraya da vakıf.
Evet. Üst kattan tabii yükseklerden her zaman görüntü alan hakimiyeti daha iyi olduğu için böyle.
Evet. Kesinlikle buradan raylar görünüyor galiba.
Aynen bu
Ve hazire var dışarıda.
hazineler.
Evet, nurlarda yatsınlar.
Abi.
Raylar buradan görünmekte.
İmparatorun demin
Evet, demin imparatordan bahsetmiştik.
başlamıştı. Burada aynı, burada gidiyor.
Buradan da aynı şekilde imparator.
Burası dekorasyon.
Evet, imparator buradan ayini izliyor. Ve aynı zamanda karşı görmüş olduğunuz odacıktan e, ayini izliyor.
Ve bu.
Evet. Evet. Osmanlı döneminde de camilerimizde padişahlarımız ara ara e, yapılan mevlid-i şerifleri, dualarımızı izlerlermiş. Bazen cemaatin dahi haberi olmazmış. Yine Hristiyanlık döneminde de aynı şekilde Doğu Roma döneminde imparator buradan e, yapılan ayini gizli bir şekilde, bazen de insanların haberi varken izliyormuş.
Şu ileride sol kısım üst ve yan tarafta camakanı kısımlar var. Orada e, restorasyonların önceki hali numune olarak bırakmışlar. Orayı gösterdi.
Hı hı.
Restorasyondan önce efendim tüm tavanlar bu şekildeydi.
Değil mi?
Tabii bırakmışlar numune olarak burayı böyle. Gösterebilirsin tavanları.
Hı hı.
Duvarlar da bu şekilde. Bu şekilde.
Evet, şu an orijinal halini görmüş, görmektesiniz dostlar. Ee, bir camla e, korunmuş, efendime söyleyeyim bir çerçeve e, giydirilmiş. E, orijinal duvar da bu şekilde korunmakta.
Bir kısım da orada var. Konum.
Hı hı.
Gördüğüm kadarıyla freskolar mevcut değil, üzeri sıvalarla kapatılmış vaziyette. Tabii cami olduktan sonra Darüssaade ikinci Beyazıt dönemi Darüssaade ağası Hüseyin Ağa tarafından e, camiye çevriliyor bildiğim kadarıyla. Yenilendikten sonrası işte sıvalarla freskolar kapatılıyor. E, orijinal kısımlar tabii korunmuş e, ve bazı kısımlarda da açık kısımlar bırakılmış. E, buradan dostlar çok daha iyi izleyebilsinler, öğrenebilsinler, görebilsinler adına. Şöyle bir küçük parça daha var. Gerçekten harika.
Mükemmel.
Enfes.
Kapı Hüseyin Ağa Efendi Hazretleri'nin türbesi hemen camimizin yan tarafında şuradadır. Şuradan daha net görünüyor.
Hüseyin Ağa Medresesi değil mi?
Evet.
Türbesi de var burada.
Türbesi de burada beyefendi. Şurada.
Mübarek nurlarda yatsın. Şöyle gösterelim.
Şurada türbesi burada.
Evet.
Medrese karşı tarafta vakıf olarak faaliyet veriyor. Hoca Ahmet Yesevi Vakfı.
Hı hı. Hoca, Hoca Ahmet Yesevi Vakfı değil mi?
Bak evet.
Tamamdır. Okumuştum geçerken. Mehmet Bey çok teşekkür ederim ya.
Bir şey değil efendim.
Vallahi e,
Ziyaretiniz için e, biz teşekkür ediyoruz. E, onurlandırmış olduğunuz bizleri.
çok teşekkür ederim.
E, estağfurullah.
Rızanız doğrultusunda
Neden? Burası halkın, e, sizlerin e, yeri, e, önemli olan sizlerin memnuniyeti.
çok teşekkürler.
Bizler sizler için varız. Büyükşehir Belediye'miz e, görevleri olarak e, sizlerin emrindeyiz.
Değil mi? Sayın Başkanımıza da gönül dolusu selamlar. Büyükşehir Belediye Başkanımıza katkılarından ötürü
İleteceğiz en kısa zamanda inşallah. Kabul, e, selamımızı almış bulunmakla beraber e, memnuniyetimizi belirtmek isterim beyefendi.
çok teşekkür ediyorum ilgi alakanıza tekrar. Gönül dolusu.
Saygılar saygılar.
Dostlar, Mehmet Bey gerçekten çok güzel anlattı bize elinden geldiğince.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Çok gönül dolusu çok teşekkür ederim.
Çok rica ederim.
Özellikle izleyicilerimiz adına gönül dolusu teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Görüşmek dileğiyle Ayasofya Camii'nden, Küçük Ayasofya Camii'nden. Kendinize her zamankinden çok daha iyi bakın. Sevgiler olsun. Hoşça kalın.
Buyurun.